Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok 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 kolay bir e, takı modeli çalışacağız. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Kolye zinciri olarak yapabilirsiniz. Bileklik, hal hal, e, gözlük zinciri, her yere kullanabileceğiniz bir çok çok kolay bir zincir modeli çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bu şekilde boncuklarım var arkadaşlar. Bunlarla ilgili çok soru alıyorum. Şimdi bunlar sanırım bir milimetre civarında ya da bir nokta bir milimetre civarında. Çok küçük boncuklar, hapishane boncuğu diye satılıyor. Benim elimdekiler bunlar mat olanlar arkadaşlar. Parlak değil bunlar. Yani parlak da çok çok janjanlı parlak değil. Dizi halinde satılıyor bunlar arkadaşlar. on ikili diziler halinde satılıyor. Ben beş altı yıl oldu sanırım alalı bunları. Bu şekilde siyahı var, mavisi var. Ben tek renk çalışacağım bugün. Ee, mavi çalışacağım. Ee, siyah yapmak için isterseniz bu şekilde ipler de var. Sağlam iplerden de kullanabilirsiniz. Ee, ben bazen de böyle normal üç katlı naylon bobinlerle de çalışıyorum. Bu şekilde de bir iğnem var arkadaşlar. on altı numara. Daha incesini de bulabilirsiniz. Daha iyi olur. Ee, birkaç sefer geçirince zor olabiliyor bazen. Ee, bu şekilde bir makasım, bir de çakmağım var. İsterseniz e, diğer aparatları da kullanabilirsiniz kenarlar için. Şimdi hemen yapılışına geçebiliriz modelimizin. Evet arkadaşlar, iğnemizi ipimizi <laughs> iğnemize geçiriyoruz. Evet. Şimdi şu şekilde ipimizi tutuyoruz. Bakın şöyle avucumuzda. Şurada bir payı olması gerekiyor. beş tane boncuğumuzu takıyoruz. Ben düz mavi çalışacağım. Daha rahat görünebilir size. üç, dört, Aa, Bismillahirrahmanirrahim. beş tane boncuğumu aldım. Şu şekilde tutup bir tur daha geçiyorum içinden. Başlangıç halkasını yapmak için. iki metre civarında takıyorum ipimi. Yani rahat yetsin diye bileklik için. Kolye için daha da uzun takabilirsiniz. Tabii yavaş çalışmanız lazım. Şimdi bir tur attıktan sonra buradaki ilk mavi boncuğuma geliyorum. Bir daha geçiyorum içinden. Şimdi bakın bu taraftan geldim, bu tarafa doğru geçtim. Bir, iki tane mavi boncuk alıyorum.
Bir ayarlama yapayım. Rahat göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırdır. Şimdi iki tane boncuğumu aldım. Bakın bu taraftan yine ipim bu tarafta. Bu taraftan tekrar geçiyorum. Şu şekilde yapıp yerleştiriyorum. Diğer boncuğu onun üzerine getiriyorum. Bir tanesi dışarıda, bir tanesi burada. Şimdi bu taraftan hemen üstündeki boncuğundan geriye geliyorum. Bakın şimdi ipim bu tarafta. Şimdi yine iki tane boncuğumu alıyorum. Bakın ipim bu tarafta olduğu için bu taraftan tekrar geliyorum. Hiç döndürmüyorum. Yerleştiriyorum. Çekiyorum buraya. Yerleştirdikten sonra bu taraftan karşıya geçiyorum. Şimdi ipim bu tarafta. Yine iki tane mavi boncuğumu alıyorum. Bir, iki tane bu taraftan. Bakın ipim burada olduğu için bu taraftan geliyorum. İçinden geçiyorum. Yerleştiriyorum yerine. Hemen bu tarafa doğru geçiyorum. İpim bu tarafta olduğu için boncuğumu alıp karşıdan bu tarafa geliyorum ve yerleştiriyorum. Hemen yandaki boncuktan ters yöne geçiyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde hep aynı şeyi yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay gerçekten. Çok kolay, çok keyifli. <laughs> on dakikada yapıyorsunuz bir tanesini arkadaşlar. Evet, bu şekilde çalışarak ister bileklik ister gözlük zinciri olacak şekilde istediğiniz boyda devam ediyorsunuz bunu çalışmaya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaklaşık yirmi santim kadar çalıştım ben. Dediğim gibi siz istediğiniz boyda çalışabilirsiniz bunu. Gerçekten çok kolay ve çok da zevkli çalışılıyor. Şimdi bu şekilde çalıştıktan sonra bitirmesini göstereceğim. Başta beş tane boncukla başlamıştık. Şimdi dört tane boncuk alacağım buraya.
Buradaki boncuktan geçeceğim, en son boncuktan. Hmm, iğnem kalın geldi bu. Pardon. Niye öyle oldu? Bir tane o zaman boncuğun çok küçük deliği demek ki. Hemen değiştireyim onu. Bir. Şimdi dört tane boncuğumu aldım. Yine en son boncuktan geçirdim. Diğer boncuğu değiştirdim zaten. Bir, iki, yine ikisinden de geçiriyorum. Dört tane yeniden geçmiş oldum arkadaşlar. Şimdi burada tekrar geçirmeye uğraşmıyorum zaten. Şöyle çevireyim. Şurada geçmeyebilir, zor olur. Çok küçük boncuklar. Burada bir tane düğüm atarak kenara şuraya bağlıyorum. Ve buradan kesiyorum. Paylı kesiyorum her zaman. Bu şekilde kestikten sonra burada ipim duruyor. Hemen buraya yapıştırıyorum. Başlangıçtaki fazla ipimi de kesiyorum. Onu da bu kısma yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bileklik, gözlük zinciri nasıl, nerede kullanmak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Bunun ucuna burada daha önce yapmıştım. Bu şekilde bir tarafa papağan, bir tarafa uzatmalı zincir takabilirsiniz her bileğe olsun diye. E, bu şekilde bilekliğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de siyah yapmıştım ben. Bu şekilde her renk yapabilirsiniz. Hatta birkaç tane renk renk yapıp yan yana takabilirsiniz bu şekilde bileğinize. Ya da yüzük yapabilirsiniz bağlantı yaparak birbirine. Dediğim gibi kolyelerde, gözlük zincirlerinde kullanabilirsiniz. Rengarenk yapıp <laughs> on dakikada on dakikada yapıp eşe dosta dağıtabilirsiniz ya da satabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çok zevkli bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.